Testo 300 LL cihazı teknik özellikleri. Cihazın ekranı tamamen dokunmatik ekranlıdır. Arka tarafında güçlendirilmiş 4 adet mıknatıs bulunmaktadır. Kullandığınız yerdeki metal yüzeyleri yapıştırarak kullanabilirsiniz. Cihazın alt tarafına bakmamız gerekirse 2 adet sıcaklık giriş soketi bulunmaktadır. Cihaz çantasının içerisinde çıkan kıskaçlı propları burada kullanabilirsiniz. Ortam sıcaklık ölçüm sensörü, baca probu takmanız gereken baca prob giriş soketi ve basınç çıkışı. Bu cihaz aynı zamanda 300 milibara kadar da fark basıncı ölçmektedir. Cihaz açma kapatma tuşu ve şarj giriş soketi buradadır. Aynı zamanda cihaz ölçüm yaparken yüksek sıcaklıktaki baca gazı cihaza geldiğinde ani bir yoğuşmayla su oluşumu olmaktadır. Bu gibi durumlarda bu yoğuşma haznesinin tıpası açılıp içerisindeki su boşaltılıp tekrar tıpası kapatılmalıdır. Tıpası açık bırakılırsa cihazın ölçümlerinde sıkıntı olur. Cihazın sızdırmazlığı bozulabilir. Yeter.